Merhaba sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün etkinlik olarak sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyimizin adı suda açan çiçekler. Deney için gerekli olan malzemelerimiz borcam tepsi, su ve burada çiçek kalıpları. Ben bu çiçekleri önceden boyadım. Şimdi önce çiçeklerimizi bu şekilde katlayarak kapatıyoruz. Katladık. Şimdi ikinci çiçeği. Bunu da katladım. Sonra üçüncü çiçeği. Çiçeklerimi katladım bu şekilde. Şimdi suyumu tepsiye döküyorum. Ardından ilk çiçeğimi attım. Daha sonra ikinci çiçeğimi atıyorum buraya. Yavaş yavaş açılmaya başlıyorlar. Şimdi bu çiçeğimi de attım. Bakalım en hızlı hangi çiçek açacak? Bunu yarışma şeklinde de evde düzenleyebiliriz. Çiçeklerin ortasına isim yazıp kimin çiçeğinin ilk açtığında ona bir ödül olarak bir şeyler yapabiliriz. Şöyle ortaya doğru alalım. Ve ilk çiçeğim yapraklarını açmak üzere. Diğer çiçeklerim de yavaş yavaş açılıyorlar. Bunu da şöyle biraz ortaya alalım. Bunu da alalım. Devam ediyorlar. Birinci çiçeğim yapraklarını komple açtı. İkinci çiçeğimizi de açmak üzere.
Devam ediyoruz izlemeye. Evet, çiçeklerimiz suda açıyorlar. Son bir yaprakları kaldı. İkinci çiçeğimiz de tamamladı burada. Üçüncü çiçeğimizin son bir yaprağı kaldı. Evet, devam ediyoruz. O da açılmak üzere. Yavaş yavaş açılıyor. Ve açıldı. Etkinliğimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.